Kaygıyla başa çıkabilmenin tek yolu nedir? Açıkçası kaygıyla başa çıkmaktan ziyade kaygıyla nasıl yaşayacağını öğrenmek, kaygı duygusunu nasıl tolere edebileceğini öğrenmek gerekiyor. Çünkü kaygı bizim karşılaşabileceğimiz sıkıntılara, problemlere karşı uyanık kalabilmemizi ve bunlara karşı belli önlemler alabilmemizi sağlar. Mesela büyük yangınlarla ormanlarımızı kaybeder miyiz gibi bir kaygının gelmesi aslında iyi bir şey. Bu kaygı sayesinde bizler vatandaş olarak doğaya karşı daha özenli davranabiliriz. Yani bu tür yangınların çıkmaması konusunda üstümüze ne düşüyorsa yapabiliriz. Hem de yöneticiler, yani devlet kurumlarındaki yöneticiler orman yangınlarına karşı koruyucu önlemler alabilir. Eğer böyle bir sıkıntı olursa da buna erken müdahale yapabilme konusunda gereken şeyleri yerine getirebilirler. Yani kaygı aslında bu anlamda koruyucu işlevlere sahip. Eğer kaygı kronik bir hale gelirse, yani sadece hissettiğin bir duygu ve seni rahatsız eden bir duygu haline gelirse, o zaman da aslında bir nevi içinde psikolojik bir yangın yaşarsın sürekli. Bugün bu psikolojik yangınlar konusundan, yani bu kronik kaygının getirdiği sıkıntılar konusunda neler yapabilirsin, bunun tek çözüm yolu nedir konusuna odaklanmak istiyorum. Kaygıya neden olan iki şeyin ne olduğunu ve bu konuda ne yapılması gerektiğini öğrendiğinde kaygıyla daha sağlıklı bir ilişki kurmaya başlayabilirsin. Kaygı, anksiyete sorununun ortaya çıkabilmesi için iki şeyin bir araya gelmesi gerekiyor. Belirsizlik ve güçsüzlük. Şimdi belirsizlik şununla alakalı şeylerdir. İşte ya hastalanırsam, kötü bir şey olursa, başıma bir felaket gelirse, işte yakın birilerini kaybedersem şeklindeki düşünceler belirsizlikle alakalı. Şimdi bu gibi düşünceler belirsizdir. Olabilir ya da olmayabilir. Düşündüğümüz şeyler başımıza gelebilir ya da gelmeyebilir. Gelecekse de ne zaman gelebileceği belli değildir. Yani bir belirsizlik var. Ve bu belirsizlik konusunda da doğrudan yapabileceğimiz bir şey yok. Yani bunun zamanlamasını ayarlama gibi ya da bunu tamamen yok etme, böyle bir olasılığı ortadan kaldırma gibi bir imkanımız yok. Bu belirsizliği bir şekilde tolere edebilmemiz lazım. Yani kontrolümüzde olmayan belirsizlikle ilgili olan konuları kabullenmemiz gerekiyor. Ama işte bu belirsizliğe güçsüzlük eklendiği zaman bunu tolere etmek, kabul etmek tabii ki çok zor hale geliyor ve bu ikisi bir araya geldiği zaman da kaygı sorunu, anksiyete problemleri ortaya çıkıyor. Bizim yapabileceğimiz şey belirsizliği belirli hale getirebilmek değil, çünkü böyle bir gücümüz yok.
Bizim yapabileceğimiz şey gücümüzü daha da artırmak, yani daha da güçlenmektir. Eğer kendimizi güçlü hissedersek, karşılaşabileceğimiz her türlü durumla bir şekilde başa çıkabileceğimizi, hani yapabileceğimiz şeyler olduğunu görürsek, o zaman aslında bu belirsizliği tolere edebilmek daha kolay hale gelecektir. Ve bu iki şey bir araya gelmeyeceği için, yani belirsizlik ve güçsüzlük bir araya gelmeyeceği için elimizde sadece belirsizlik kalacaktır ve sadece belirsizliğin kalması da kaygı hissini bir sorun şekilde yaşamayı beraberinde getiremez. Yani sadece belirsizliğin kendisi kaygı sorununa, anksiyete sorununa neden olmaz. Şimdi burada güçlenmek demek kaygıyı hiç yaşamayacaksın anlamına gelmiyor tabii ki. Yani bu denklemde tamamen güçlü hissetmesen bile belli oranlarda güçlü hissettiğinde yine de belli bir kaygı hissin olacaktır tabii ki. Bu gayet doğal. Önemli olan şey bu kaygıyı hissetsen bile bu kaygının enerjisini gücünle kullanıp karşılaşabileceğin sorunlu durumlarla başa çıkabileceğine yönelik kendine güvenmendir. Yani burada başa çıkmak demek duyguyu yaşamayacaksın anlamına gelmiyor. Mesela bir yakınını kaybettiğinde bu durumla başa çıkmak demek üzülmeyeceksin, ağlamayacaksın, duyguları yaşamayacaksın, hani güçlü olacaksın demek değil. Bir yakınını kaybettiğinde güçlü olabilmek demek duygularını yaşayabilmek demektir. Yani acını yaşayabilmene izin veriyorsan, üzülme zamanında gerçekten üzülebiliyorsan güçlüsün demektir. Yani bu ölüm gerçeğini, o kayıp gerçeğini kabullenebilmeye hazırsan, duygularını yaşayarak o noktada zaten güçlüsün demektir. Yani güçlü olmak böyle bir şey. Güçlü olmak acı çekmeyeceksin anlamına gelmiyor. Çekmen gereken acıları doğal bir şekilde çekeceksin anlamına geliyor. Ve tabii ki bu kayıp konusunda güçlü olmanın diğer bir noktası da sahip olduğun ilişkilerinde, işte yakınlarınla ilişkilerini onlar hayattayken sağlıklı ve kaliteli şekilde yürütebilmek, onlarla iyi bir ilişki kurabilmektir güçlü olabilmek. Eğer yakınlarını kaybetme korkun varsa, bunu ayrı bir videoda da ele almıştım. Yakınlarını kaybetme korkunda aslında o kayıp korkusunun yarattığı o belirsizlikle güçsüzlüğün birleştiğini görüyoruz. Yani ilişkilerinin yeterince sağlıklı olmadığını, kaliteli olmadığını, kaybetmekten korktuğun kişiyle olan ilişkilerinde belli sorunlar olduğunu görüyorsan, belli eksikliklerin, kusurların olduğunu görüyorsan, hani başa çıkamadığını hissettiğin belli durumlar varsa o zaman hani o kişiyi kaybetmek daha da korkutucu gelebilir. Hani bir nevi gözü açık giderse korkusu gibi düşünebiliriz bunu. O yüzden de Kaygının olduğu her noktada kendine şu soruyu sorman gerekiyor. Acaba ben kendi gücümün yeterince farkında mıyım? Kendimi güçsüz hissediyor olabilir miyim? Eğer genel anlamda özgüven sorunların varsa o zaman kendini güçlü görmekle alakalı da belli sıkıntıların vardır. Yani sahip olduğun gücü olması gerektiği şekilde, doğru şekilde hissedemiyor olabilirsin. Ya da gerçekten kendinde geliştirmen gereken, güçlendirmen gereken belli noktalar olabilir. Şimdi bu özgüvensizlik psikolojisiyle birleşince kronik bir kaygı yaşamana neden olabilir. Çünkü kendini sürekli güçsüz hissettiğin için belli konularda, o konular tetiklendiği anda o güçsüzlük belirsizlikle de birleşince bir kaygı sorununa neden olur. Ve bu kaygıyı sürekli kronik bir şekilde yaşadığın için iyice kendini güçsüz hissetmeye başlarsın. Kendine olan saygın azalmaya başlayabilir. Bu da birbirini besleyen bir kısır döngü halinde kendine karşı saygın azaldıkça, kendini güçsüz hissettikçe kaygılanırsın. Kaygılandıkça belirsizliği düşündüğün anda o korku psikolojisi daha ön plana gelir ve kendini daha da güçsüz hissetmeye ve hani sıkıntılı bir durumla karşılaştığında bununla başa çıkamayacağına yönelik bir inancının da iyice güçlenmesine neden olabilir. O yüzden de kendini güçlü hale getirmen ya da zaten güçlüysen gücünün farkına varman gerekiyor. Şimdi bu noktada belki de gerçekten aslında sahip olduğun güçlü özellikler var ama bu özgüven sorunu nedeniyle sahip olduğun güçlü özellikleri, diğerlerinin sana baktığında onların gördüğü pozitif güçlü özellikleri belki sen kendi kendine göremiyorsun. Kendine fazla yükleniyorsun, haksızlık yapıyorsun. Bu noktada yapman gereken şey tabii ki bakış açını değiştirmek, düzeltmek. Yani kendine olduğundan daha güçsüz, yetersiz, kusurlu görüyorsan kendine daha hakkaniyetli şekilde yaklaşmak, hani bir nevi yiğidin hakkını vermektir. O noktada eğer bakış açını daha sağlıklı hale getirirsen belki sahip olduğun güçlü özelliklerine bakıp kendine olan saygını, enerjini, modunu yükseltebilirsin. O noktada da belirsizliğe karşı daha güçlü hissedebilirsin kendini, daha hazırlıklı hissedebilirsin. Diyelim ki güçlendirmen gereken noktalar var. Yani kendini güçsüz hissetmen bir bakış açısı sorunu değil, somut bir sorun. O noktada da kendini güçlendirmeye yönelik şimdiden bir şeyler yapman gerekiyor anlamına geliyor bu. Diyelim ki ben sinirlendiğim zaman gözüm hiçbir şeyi görmüyor, kırıcı konuşabiliyorum, öfkemle alakalı belli sıkıntılarım var şeklinde bir yakınmam var. Ve kendini kusurlu, güçsüz görüyorsun öfke konusunda.
Ve işte ya çocuğuma böyle kızgın şekilde yaklaşırsam, işte o ergenlik dönemine geldiğinde belli anlaşmazlıklar yaşarsak, daha büyük sıkıntılar yaşarsak ve ona karşı kırıcı olursam, öfke patlamaları yaşarsam, o noktada kötü bir anne olur muyum? İlişkimiz zedelenir mi? Ben kötü bir anne olmak istemiyorum aslında gibi bir kaygın varsa o noktada yapman gereken şey şimdiden bu öfke konusunda barışman, yani öfkeli hissettiğin zaman nasıl iletişim kurduğun konusunda belki kendini güçlendirmen, bu konuyu daha iyi anlaman kendi içinde ve etkili sınır koyma becerilerini, iletişim becerilerini belki de şimdiden geliştirmen gerekiyor. Çünkü bunun işaretlerini alıyorsun. Kendinde güçlendirmen gereken noktalarsa bu konuda şimdiden bir şeyleri geliştirmeye başlaman lazım. Buraya kadar anlattığım noktaları, özellikle kendinde güçlendirmen gereken noktaları daha da güçlendirme konusunda nasıl bir yol izleyeceğin noktasında özellikle kaygı ile ilgili ve özgüvenle ilgili paylaştığım diğer videolar faydalı olabilir. Bunun dışında Kendinin Terapisti Ol olarak adlandırdığım ücretsiz eğitim programımı da almanı öneririm. Açıklamalar bölümünde bunun için özel bir link bıraktım. O linke tıkladığında web sayfamdan bu eğitime ücretsiz bir şekilde katılabilirsin. 4 basamaklı bir çerçeve ile birlikte bu kendini güçlendirme konusunda, belirsizliği tolere edebilme noktasında kendine saygını artırma konusunda da faydalı olabilecek belli araçları öğrenip uygulayabilirsin. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Güçlenmek, kaygılarla iyi bir ilişki kurabilmek için öncelikle kendine iyi bakabilmen lazım. Tekrar görüşmek üzere.